Bir Salı Sohbeti'nin de herkese merhabalar. Arşiv koleksiyon retro emülasyon konulu bu haftaki videomuzda geçen hafta söylediğimiz üzere PlayStation üç için iki bin yirmi üç yılı içinde almış olduğum oyunlarla ilgili bir video hazırladım. Bu videoyu sizlere göstereceğim. Daha doğrusu bu videoda iki bin yirmi üç yılı içinde almış olduğum PlayStation üç oyunlarını göstereceğim. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayan arkadaşlar abone olarak beni destekleyebilir. Videoları beğenebilir, bildirimleri açabilir ve yorumlarıyla videolara katkıda bulunabilirler. Şimdi arkadaşlar burada sizlere göstereceğim oyunlardan birçoğunun aslında dijital sürümleri ben de P S N üzerinde zamanında, yani bu oyunların çıktığı dönemde alınmıştı. Ama ben bunların kutulu sürümleri zamanında alıp kütüphaneye koymuştum. Hatta oynadım bir kısmını. Oynayıp bitirdikten sonra da elden çıkartmıştım. Tabi yıllar geçti. Bir de bu arşiv işi, biz de bayağı büyüttük arşiv işini. İşin açıkçası ya dayanamadım. Dedim dijital olarak bende bu oyunlar var ama bulabilirsem uygun fiyatlı olarak da alayım bu oyunları kütüphaneme ekleyeyim istedim. iki bin yirmi üç yılı içinde uygun fiyatlı bulduğum, kütüphanemde olmayan, dijital olarak da dediğim gibi birçoğu bende var, oyunları aldım. Kütüphaneme yavaş yavaş eklemeye başladım. Bunların içinde yüz lira altı fiyat aldığım oyunlar da var. Yani iki yüz üç yüz lira, hatta üç yüz liranın üzerinde fiyatlar verdim. Bazı PlayStation oyunları da var. Hatta bunların içinde bana yurt dışından hediye olarak gönderilen oyunlar da var arkadaşlar. Bu arada yurt dışından bir arkadaşım gönderdi dedim ama buradan kendisine de teşekkür edeyim. Cenk'e de buradan selamlar olsun. Bu oyunu Türkiye'de bulmak gerçekten çok zor. Bahsettim, bu hediye olarak gelen oyun Ratchet and Clank Nexus. Ya Türkiye'de bu oyun bulunuyor arkadaşlar. Bulunuyor ama öyle anormal fiyatlar çekiliyor ki alınacak gibi değil. Normalde şu oyunun fiyatı yani on dolar on euro, böyle düşünmek lazım. Tabii ikinci el olarak arkadaşım bunu görüyorsunuz. Burada PlayStation üç şeridi var. Açılmamış sıfır oyunu aldı, bana hediye gönderdi. Ya çok da ısrar ettim. Ücretini kabul etmedi. Tekrar teşekkür ediyorum buradan Cenk'e. Böyle oyunları gerçekten Türkiye'de bulmak sıkıntı. Bulduğunuz zaman inanılmaz anormal fiyatlar çekiliyor. İşte oyunlardan birisi de Ratchet and Clank Nexus'tu. Aldım bunu da kütüphaneye ekledik. Ratchet and Clank'ın bende şu anda en son çıkan, bunun da dijital sürümünü zaten oynadık PlayStation beşte, A Rift Apart Ayrı Dünyalar. Bu oyunu bitirdim, hatta bitirmekle de kalmadım, platin yaptım. Kutulu olarak benim kütüphanemde eksik olan tek Ratchet and Clank oyunu da bu en son çıkan A Rift Apart Ayrı Dünyalar isimli PlayStation beş oyunu arkadaşlar. Kütüphanemdeki tek eksik Ratchet and Clank oyunu Ratchet and Clank Nexus değildi. Bunun dışında bir Ratchet and Clank oyunu daha vardı. Ratchet and Clank Q-Force isimli bu oyun. Crossbuy demiş, bunun bu sürümünü aldığınız zaman aynı zamanda PlayStation Vita sürümüne de eriştiğinizden bahsediyor ama kutulu sürüm için bu nasıl geçerli oluyor bunu bilemedim. Bunun da üzerinde PlayStation üç şeridi var ama arkadaşlar üzerindeki jelatin kaplama bayağı eskimiş. Crossbuy demiş. Ha bak burada demiş include downloadable version of PlayStation Vita diye bir ibare var. Bunun içinde indirilebilir PlayStation beş Vita versiyonu. Muhtemelen bunun kodu vardır kutunun içinde. Bu kutuyla hesabınıza bu oyunun PlayStation Vita sürümünü hesabınıza ekliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bir diğer hesabımda bulunan, dijital olarak bulunan ve benim de aslında çok beğendiğim Darksiders oyunu var. Bu oyunun hatta hem birincisi hem ikincisi. Bunları da ben iki bin yirmi üç yılı içinde aldım. Ya kutularında şu tarz etiketler var. Bunları temizlemeyi unutmuşum. Üzerinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Telif Hakları Genel Müdürlüğü'nün bandrolü etiketi var. Bandrol şurada, etiket burada. Ya bunlar gerçekten oyunların kutularına zarar veren unsurlar diyelim. Şurayı bir temizlemek lazım. Darksiders özel ve güzel bir oyundu arkadaşlar. Tabi diğer platformlara da çıktı. Bilgisayara da geldi. Darksiders God of War deneyimine belki de en yakın oyunlardan biridir. Yani oyuncular ölebilir ama aslında Legend of Zelda serisine de çok ağır göndermeleri, benzeştiği alanlar vardır. Darksiders biri aldım dedim. Darksiders ikiyi de aldık. Darksiders iki, bunların ya kutularını bir ara elden geçirmek lazım arkadaşlar ya. İkinci oyundaki Zelda öykünmesi gerçekten birinci oyuna nazaran çok çok daha fazla. Gerçekten çok daha fazla. İkinci oyun bence daha güzel bir oyun. Açık dünya gerçekten keyifli, harika, güzel bir oyun. Bu da dediğim gibi benim P S N hesabımda olan oyunlardan biriydi. Şimdi sıra geldi saç baş yolduran oyunlar serisinden birincisine, Ninja Gaiden Sigma. Ninja Gaiden aslında birinci nesil Xbox konsoluna özel bir oyundu. Daha sonra yedinci nesil konsolların neslinde biliyorsunuz PlayStation üçe bu oyun remaster edildi bir nevi Ninja Gaiden Sigma adında. Bazı farklı olduğu kısımlar da var. Onu da söylemeden geçmeyelim. Çok kıl save sistemiyle, ama dövüş sistemine de baktığınız zaman o kıl olan save sistemini bir kenara bırakıyorsunuz. Efsane oyunlardan biridir. Trophy desteği yok. Trophy desteği olsaydı trophy avcısı arkadaşların herhalde aldıkları zaman en çok övündükleri platinum tropilerden <laughs> birisi olurdu. Tabi sadece ben bu Ninja Gaiden oyunuyla kalmadım. Ninja Gaiden oyunların hepsini aldım ben iki bin yirmi üç yılı içinde. İkinci oyunu Ninja Gaiden iki. Bu da Sigma olarak geçiyor. Bu oyunlar pek tutulmadı. Yani bunun hem ikincisi hem de üçüncüsü pek tutulmadı. Ama Ninja Gaiden oyunu Ninja Gaiden oyunudur arkadaşlar. Dedik ya hepsi vardı. Ninja Gaiden üç de elimizde var bu şekilde kutusu da. Ha, elimde şimdi oyunlar bayağı fazla. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi burada yine bir Ninja Gaiden oyunu var ama Ninja Gaiden Z.
Ninja Gaiden Yaiba. Aslında Yaiba Ninja Gaiden. Ya bunun kamera açısı falan biraz farklı. Diğer Ninja Gaiden oyunlarından farklı. Oyuncuların da pek sevdiği bir Ninja Gaiden oyunu olduğunu söyleyemeyeceğim. Ben seriyi tamamlamak adına aldım. PlayStation üçe de çıkan son Ninja Gaiden oyunu bu. Seriye dahil midir değil midir tartışılabilir olan oyunlardan birisi. Ve sırada Star Wars Force Unleashed var. Zamanında bunu PlayStation üçte bayağı keyifli oynamıştım. Hatta kutulu da vardı bende arkadaşlar bu. Bu oyun kutulu olarak da vardı. Oynayıp bitirip bitirdikten sonra sattım oyunlardandı. İkincisini de alma ihtiyacı hiç hissetmedim. Gerçekten hiç hissetmedim. Bu oyun ama ilk oyun gerçekten güzeldi. Seveni var, sevmeyeni var. Benim sevdiğim oyunlardan birisidir. Hani belli olmaz, belki bu oyunu tekrar oynayabilirim. Çünkü Star Wars temalı oyunlara bayılıyorum. Özellikle bu oyunlar benim sevdiğim oyunlarsa. Ve yayınlarda olsun, videolarda olsun sıkça bahsettiğim oyunlardan birisi Singularity. Bu oyunu ben iki bin yirmi üç yılı içinde almak istedim. Arıyordum ya, gördüm bir büyük alışveriş sitesinde. Satıcı buna dokuz yüz doksan lira fiyat çekmiş. Ya bir an aklıma geldi ya, dedim acaba adam yanlışlıkla bu fiyatı yazmış olabilir mi? Hatta sistem üzerinden adama mesaj attım. Abi dedim, bunun herhalde fiyatı doksan dokuz liraydı. Yanlışlıkla elini sıfıra değmiş olabilir mi? Yani eğer fiyatı yanlış yazılmış da gerçek fiyatı doksan dokuz liraysa ben bu oyunu almak isterim dedim. Yok dedi efendim, fiyatı böyledir. Yok deyince tabi oradan koşar adım uzaklaşmak zorunda kaldık. Daha sonra bir alışveriş sitesinden, ikinci el ürünleri alabildiğimiz bir alışveriş sitesinden ben bu oyunu aldım arkadaşlar. Ve yüz lira altı bir fiyata aldım. Yalnız bunun herhalde Blu-ray'inde çok basit böyle çizikler olması lazım. Evet, çizikleri var, bilmiyorum kamerada görünüyor mu görünmüyor mu. Ha, bu çiziklerde oyunu PlayStation üçün okumasına engel değil. Kutusunu da bir ara değiştirmek lazım. Yaralanmış. Ya bu oyunları aldık, bana ekledik ama öyle kaldı. Yine zamanında aldım ama oynamadan tekrar elden çıkarttım. Ya muhabbeti de geçtiğinde merak ettiğim oyunlardan birisi Dark Sector. Jelatinini açmadım. Üzerindeki jelatin orijinal jelatin değil ama kirlenmesin diye böyle de tutuyorum elimde. Ya gerçi kirlenmesin ama kutusu da yani zaten orijinal PlayStation üç oyun kutusu değil. Burada bir PlayStation üç yazısının olması lazım. Öyle bir yazı da yok. Sadece Blu-ray disk yazısı var burada. Hatta şöyle bakın, bu bunun da kutusu orijinal değil. Hani orijinal kutularda benim bildiğim, bakın şurada PlayStation üç yazısı var. Bunun olması gerekiyor. Bu oyunların bazılarında yok. Ya hepsini de değiştirecek fırsatımız olmuyor işin açıkçası. Elimde fazla boş kutuda kalmadı. Dark Sector aslında oynamak istedim. Zamanda aldım. Oynamadan elden çıkarttım ben bu oyunu. Oynamak istediğim oyunlardan birisi. Yine PlayStation üç zamanında alıp oynadım. Abi bunun da bayağı bir dışarı kaymış. Aslında şöyle aşağıya doğru indirmek lazım şuradaki kapak resmini.
Homefront alternatif bir tarih gerçekliğinde geçiyor. Ben bu oyunu yine kutulu aldım PlayStation üçe. Üzerindeki jelatin yine çakma jelatin. Ya bir an için şöyle açıp şu kağıdı aşağıya doğru kaydırmak için ciddi bir isteğe kapıldım. Bilmiyorum. Açıp şimdi mi yapsam, neyse sonra bakarız buna. Alternatif tarih gerçekliği var bu oyunun. Kuzey Koreliler herhalde Amerika'yı işgal ediyorlar. Ya çok aslında zamanda eleştirilmiş ama o sahneleri falan çok doluydu bu oyunun. Ben çok keyif almışım bunu bitirirken. Hatta bunun devamını da P S N üzerinden ben PlayStation beşte aldım. Yakın bir zamanda aldım. Çok komik bir fiyatı vardı. Yine Dark Sector'le benim çok böyle bir arada konuştuğum oyun Darkness. Çünkü bunlar aşağı yukarı aynı zamanlarda çıkmıştı. Ya bunun üzerinde şerit var. PlayStation şeridi. Ama bu orijinal şerit değil arkadaşlar. Gerçekten çakma bir şerit. Darkness bir ve Darkness iki. Ya şu Darkness ikiyi de iki defa almışım biliyor musunuz? Elimde iki tane Darkness iki var. İkisini de bu yıl içinde aldım bu oyunların. İkinci Darkness ikiyi de, yani aslında üç Darkness oyunu var elimde. İkinci Darkness iki de kütüphanede duruyor. Hani şimdi bir daha bir daha çıkartmak istemedim. Oyunu ben Darkness bir diye almıştım ama ikinci el birinden. Yalnız arkadaş herhalde Darkness ikiymiş. Ya ilana yazmayı unutmuş ya da ilana yazmış. Ben onu dikkat etmemişim, görmemişim. İkisinden biri, muhtemelen ikincisi. Ben dikkat etmeden almışımdır diye aklımda kaldı. En nihayetinde elimde iki tane de Darkness iki oyunu var. Ve diğer bir efsane oyun. Yine ben bunu PlayStation üçte bitirdim. Xbox üç yüz altmışta bitirdim. Include Fubar Pack diyor. Fubar Pack. Fubar muhabbetini bilenler bilirler. Fubar aslında ilk defa nerede bizim hayatımıza girdi bu kelime? Er Ryan'ı Kurtarmak filmi vardı. Hatırlayan arkadaşlar hatırlıyordur. Fubar muhabbeti ilk defa orada geçmişti. Bu oyunda da var Fubar muhabbeti. Hani oyun oynayıp görmek lazım bunları. Güzel oyun arkadaşlar. Underrated derler bu oyuna. Yani en underrated olan oyunlardan biri derler. Ya o kadar da underrated değil. Güzel oyundu. Hikayesi sonundaki plot twist'i nedeniyle çoğu oyuncu tarafından muhteşem olarak nitelendirilir ama evet güzel bir hikaye ama öyle çok da abartıldığı kadar o plot twist işte <laughs> bazı oyuncuların aklını başından alıyor. Spec Ops The Line. Bunu iki defa bitirdim. Hem Xbox üç yüz altmışta hem PlayStation üçte. Yine çakma jelatinle kaplı Gears of War'ın Japonlar tarafından yapılan çakması ama güzel oyundur ha Binary Domain. Gerçekten güzel. Bu elimdeki de Limited Edition. Bunun içinde single ve multiplayer oyun içi içerik varmış. Exclusive'miş. Bunları içerir diyor. Güzel oyundur. Gerçekten güzel. Biraz böyle bilim kurgu öğeleri de var. Aynı bu da işte Gears of War gibi siper arkasına saklanıyorsunuz, ateş ediyorsunuz, düşmanları öldürüyorsunuz, ilerliyorsunuz. Güzel oyundur.
Yine kütüphanemdeki bence en değerli oyunlardan birisi. Yani benim en beğendiğim oyunlardan birisi diyeyim. Bu oyun da bende dijital olarak var. Puppeteer. Ya bunun içinde nedense kitapçık yok. Ya niye böyle açma isteğine de kapıldım. Şunu da sökmek istiyorum üzerinden. Adamlar ne demişler? otuz beş dolar. Tabii ben bunu bu fiyattan almadım. Uygun bir fiyattan almıştım. Gayet de uygun bir fiyattan almıştım. Hatta şöyle, ben aldım bu oyunu, satan satıcı göndermedi oyunu. Ve hiç de ses etmedim. Çünkü büyük alışveriş sitesi üzerinden almışım. Bir hafta on gün böyle bekledim, adamlar göndermedi. Müşteri hizmetlerinden aradılar ya. Çünkü bu oyunun daha ben bulunup bulunamayacağı konusunda şüpheye kapıldım. Ulan dedim, adamlar ellerinde var. Çok uygun fiyatlıydı çünkü aldığım zaman. O fiyat acaba adamlar ya bunun fiyatı bu kadar ucuz olmamalı, göndermeyelim diye bir algıya mı kapıldılar dedim. Belki gönderirler. Sistem onları göndermeye zorlar diye düşünürken aradılar müşteri hizmetlerinden. Bu satıcımızda bu ürün kalmamış, size başka bir satıcıdan bunu temin edip göndersek olur mu dediler. Canıma minnet dedim. Gerçekten başka bir satıcıdan temin ettiler ve Puppeteer oyununu bana yolladılar. Şunları falan temizlemek lazım bir ara ya. Bu etiketleri hiç sevmiyorum. PlayStation üçün bence en böyle müstesna, orijinal, değişik oyunlarından birisi. Türkçe dil desteği de var. Onu da söyleyeyim. Hani bir tiyatro sahnesinde geçiyor. Ya çok güzel oyundur ha. Puppeteer. Kuklacı. Kuklacı oyunun adı Kuklacı. Evet arkadaşlar, sıra geldi Blur'a. Ya Blur, Bizarre Creation'ın yaptığı, biliyorsunuz bu adamlar P G R dördü yapıyordu. Microsoft bunları kapatınca bu stüdyonun elemanları Activision'a geçtiler ve Blur isimli bu oyunu yaptılar. O dönemde ben bu oyunu dijital olarak aldım. PlayStation'da dijital olarak var, PlayStation üçte. Ama abi kutulusu yoktu. Kutulusunu da bir müddet sonra buldum. Çok yüksek fiyatlar istiyorlar. Bu da yüksek fiyat istenen oyunlardan biriydi benim aldığım dönemde. Her nasılsa bu aralar uygun fiyattan Blur oyununu Blu-ray olarak bulmanız mümkün arkadaşlar. Blur, Blu-ray. Hani şuraya bir A'ya koysak Blu-ray olacak oyun adı. Değişik bir yarış oyunudur. Keyiflidir. Tavsiye ederim. Yine kütüphanemde olan, dijital kütüphanemde olan ama kutulu olarak olmayan oyunlardan birisi Little Big Planet Karting arkadaşlar. Bu oyun da güzel bir oyun ama frame sorunları vardı bunun ya. Kutulu olarak alayım bu sene, bunu da kütüphaneye ekleyeyim dedim. Ben de bütün Little Big Planet oyunları bu oyun ve diğer kütüphanemde olmayan, dijital kütüphanemde olan ama böyle fiziksel olarak kütüphanemde olmayan, Blu-ray elimde olmayan oyunlardan diğeri Little Big Planet iki. Bunu da aldık, kütüphaneye ekledik. Bunun birincisini ben ilk çıktığı zaman almıştım. Ta İngiltere'den, Shopto'dan getirtmiştik. Büyük heyecanla almıştık. Çok da eğlenceli, güzel, kendine has bir oyundur bu. Little Big Planet oyunlarını severim.
Evet ve geliyoruz. Bunları da ben şu son on on beş gün içinde aldım arkadaşlar. Bunları da nasıl gidelim? Yani on beş gün derken şu son üç oyunu göstereceğim. Onları son on on beş gün içinde aldım. Bunda yaklaşık bir ay kadar bir zaman geçti. Driver San Francisco. Ha, çok muhabbet oldu. Ne oynadım ne dijital olarak kütüphanemde var. Sırf bakın Driver oyunlarının PlayStation bir dönemindeki Driver'ların bizde baya böyle anıları var. Çok severek zamanda PlayStation bir döneminde oynamıştık ama Driver San Francisco o kadar ilgimi çekmemişti. Çekmediği için de almamıştım. Çok başarılı bir oyun olduğu söylenemez Driver San Francisco'nun. Bunu da arkadaşlar dedim alalım koyalım. Arkadaşlar çok bahsediyorlar. Bir ara John Tanner'ın hikayesine girer bakarız. Belki ilgimizi çeker. Yani artık yaşta ilerledi ya abi. Belki de bizim oyunlara karşı bakış açımızda bazı değişen konular vardır. Evet, aldığım son üç oyun, bunlar bir hafta on gün oldu dediğim oyunlardan birisi bu. Splinter Cell Trilogy. Böyle oyunları bulmak gerçekten çok zor. Çok zor. Bunlardan hatta bir tanesi. Ben Pandora Tomorrow diye hatırlıyorum. Bilgisayar üzerinde Ubisoft'un Uconnect isimli client'i üzerinden dahi satılmıyor arkadaşlar bu. Değişik bir oyun bu. Çok ciddi espiyonaj oyunu, casusluk oyunu diyeyim. altıncı nesile çıkan üç oyunun H D remasterları var burada. Güzel oyundur Splinter Cell. Bununla ilgili içerik yapmayı da düşünüyorum. Hatta geçen hafta da yaptık bunlardan bir tanesini. Hangisini yaptık? Splinter Cell Double Agent'e. Bunun kutusunu da değiştirdim arkadaşlar. Bayağı yıpranmıştı kutusu. Splinter Cell Double Agent. Tom Clancy's Splinter Cell. Tom Clancy'nin Splinter Cell'i. Güzel oyun ve son oyunumuz da Splinter Cell Blacklist arkadaşlar. Bu da işte PlayStation'a çıkan son Splinter Cell oyunu. Bir Splinter Cell Conviction var. yedinci nesilde konsollara gelen. Konsollar derken Xbox üç yüz altmışa özel bir oyundu. Bilgisayara da geldi ama PlayStation'a hiç uğramadı. Ben dedim belki de işte sekizinci nesilde bunun bir remaster'ını falan remake'ini yaparlar. Getirirler ama Ubisoft artık Tom Clancy söz konusu oldu mu abi? Yani bilmiyorum, sağırları oynuyor. Gerçekten sağırları oynuyor. Splinter Cell serisi güzel bir seri. Evet arkadaşlar, elimde bu iki bin yirmi üç yılında almış olduğum PlayStation üç oyunları hangileri varsa onları sizlere göstermiş oldum. Haftaya da PlayStation dörde almış olduğum iki bin yirmi üç yılı içindeki oyunları sizlere göstermek istiyorum. O bittikten sonra PlayStation beş oyunları, o da bittikten sonra PlayStation üçte benim için hidden gem olan, benim için gerçekten çok değerli olan, kütüphanemde kutulu olarak duran, seçeceğim bazı oyunları, bunları göstereceğim. Onlardan da bir on on beş tane oyun çıkartırız. Yani önümüzdeki üç haftanın randevusunu kapatmış olduk Salı sohbetinde. Buraya kadar izleyen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kanala abone olmadıysanız, bu noktaya kadar da izlediyseniz artık bir zahmet Abone olursanız sevinirim. Yorumları eksik etmiyoruz, videoları beğeniyoruz, bildirimleri bak bütün bildirimleri açıyoruz. Sonra demeyin abi canlı yayın yapıyorsun bildirim gelmiyor bize. Bütün bildirimleri açacaksınız. Yani bildirimler kısmına geldiğinizde hangi tarz bildirimleri seçeceğinize dair bir seçenek var. Tüm bildirimleri seçeceksiniz. Başka videolarda, başka oyunlarda, başka konularda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lan böyle elimizi de sallıyoruz değişik bir açıdan. Şöyle mi sallasak, böyle mi sallasak bilemedim. Bu videoda böyle kapansın bakalım.